Çok klasik olarak genellikle benim programlarda arkadaş dost sohbetinde bu tür ortamlarda söylediğim bir şey var. Bunu tekrarlayarak programa başlayalım. Trafikte kavga etmeyin. Trafikte kavga etmeyin. Trafikte kavga etmeyin. Defalarca şimdi olduğu gibi üzerine basa basa, tekrarlaya tekrarlaya, vurgulayarak defalarca defaatla söyledim. Trafikte kavga etmeyin. Çünkü trafikte her an bir aracın içerisinden canavar çıkabiliyor. Kadın ya da erkek fark etmiyor. Her an arabanın, aracın içerisinden bir canavar çıkıyor. Haklı ya da haksız olduğuna bakmadan yanlış bir yere park etmiş araç sahibine diyorsunuz ki ya buraya park etmek yanlış, yasak. Niye bıraktın? 5 dakika beklesen öleceksin mi diye başlayan tartışma arabadan bir takım aletlerin çıkmasına ve kavgaya, arabadan saldırmaya kadar yöneliyor. Bunu anlatmamın sebeplerinden bir tanesi dün itibariyle bir haberde denk geldim. Alkollü araç kullanımıyla ilgili 144 gün cezaevinde 50 bin lirada para cezası. Uyuşturucu etkisiyle araç kullanımı 150 bin lira cezayla 5 yılda ehliyetin iptaline kadar gidiyor. Trafikte drift atma, yani bu eski arabalarla yeni arabalarla el freni çekip dönüyorlar ya, bu drift olayı. 80 bin lira ceza, bir yıl ehliyet gidiyor. Makas atmanın cezası 50 bin lira. Trafikte ambulans, polis, itfaiye gibi hayati elzem taşıyan durumlarda bu tür araçları engelleme ile ilgili olarak da yol vermeme cezası 20 bin lira olarak belirlenmiş. Aslında bu az. Kırmızı ışıkta geçene 5 bin lira, tekrarı halinde de 80 bin liraya kadar yükselecekmiş bir ceza. Seyir halinde telefon kullananlara 5 bin lira ceza. Seyir halinde telefon kullananlar zannetmeyin ki trafik polisi ya da polisler herhangi bir yerde denk geliyor. Bu dronlarla tespit edilebiliyor. Ben kullanmıyordum, geç. Geç onları. Ya arabada telefon kullanmak nedir ya? Seyahat halindesin. Ya bir şey olmaz. Ya mesaj çekenlere denk geldim ben. <laughs> Arabada mesaj çekiyor yolculuk halinde. Ya niye mesaj çekiyorsun? Bir şey olmaz, ben alışkınım diyor. Bak ben müzisyenim. Müzisyenlik yaptım. Çoğu müzik aletini kullanabiliyorum. Bateri mesela. 1, 2 ayaklarla beraber 4, kafayla beraber 5, şarkı söylüyorsan 6, vücudu 6'ya bölüyorsun. Buna rağmen ben arabada cep telefonu kullanmam. Onu açık açık altını çizerek söyleyeyim.
Sonra dur ikazına uymayıp kaçanlara 200 bin lira ceza verilecek. Radar tespit cihazı kullanımı da 370 bin lira. Yani otomobilinizde ileride radar var diye o programlar, cihazlar var ya, onu kullanıyorsanız 375 bin lira. Bu belli başlıları ben aldığımda sizlere bilgi olarak verdim. Bunları bırak. Daha önceki cezalara rağmen kullanılıyordu. Buna rağmen gene trafikte hayatınız alt üst olabilir. Ya ne olur bak, yalvararak söylüyorum. Allah aşkına trafikte haklı ya da haksıza bakmadan o anda kaza olmuş, geçmiş gitmiş, bitmiş artık. Arabanız çarpışmış. O saatten sonra arabanın düzelme imkanı yok. Hokus pokus da desen düzelme imkanı yok. Ortamı bulup iyi bir şekilde en yakın tamirciye gidilir ya da işte ücreti neyse ödenir, geçer gider. Trafikte kavga etmeyin. Ne olur etmeyin. Kimseye faydası yok. Araba sürerken sağa sinyal vermedi, ona vermedi, buna vermedi. Söylenmeyin ya, gerek yok. Kendinizi üzmeyin. Karşı tarafa kızdığınıza bakmayın. Kendinizi üzüyorsunuz. Benden söylemez. Ben aldım notlarımı söyleyeyim. Trafikte kavga etmenin kimseye faydası olmaz. Manisa'da Kültür Yolu Festivali tamamlandı. Aşağı yukarı 10 gündür Manisa Kültür Festivali ile kalktı, Kültür Festivali ile yattı, yedi, içti. Faydası oldu mu? Elbette ki oldu kardeşim. Yani iç turizmden tut, eğlenmeye gelenler, lokantalar, oteller bir şekilde faydası oldu. Yani bu tür etkinlikler her zaman bir şehre fayda sağlar. Şimdi Kültür Yolu Festivali'nin Manisa'nın tanıtımına ne kadar katkı sağlayıp sağlamadığından ilgili, eğer bir şehri tanıtmak istiyorsanız onunla ilgili popüler kültürü kullanacaksınız, iletişim sosyolojisini kullanacaksınız, şehre değer katan değerleri eğer toplumu ilgilendiriyorsa kullandığınız zaman o argümanlara, enstrümanlara o zaman fayda sağlar. Şimdi Kültür Yolu Festivali bütün ilçeleri kapsayan sanatçılar geldi, şarkılar söyledi, müzeler açıldı, tarihi yerler anlatıldı, yemek kültürü, bununla ilgili turizme ait ne varsa bunlar anlatıldı, tarihi eserlerle ilgili seminerler verildi, şarkılar, türkülerin hikayeleri anlatıldı. Yani kültürel değeri olan her şeyle ilgili her insana hitap eden etkinlikler düzenlendi. Emeği geçen herkese teşekkür etmek lazım. Geçen programda söylemiştim. Bununla ilgili zaten <laughs> parti içerisinde ayrı gayrı olduğundan dolayı çok doğru zemini ama bu kime yaradı? Kime yaradı? Manisa'ya yaradı be kardeşim. Onu kabul etmek gerekir. Yani Uşak'ta olmuş olsaydı Uşak'a, Kütahya'da olsa Kütahya'ya yaramış olacaktı. Mersin'de. Ama ben her zaman söylüyorum, eğer bir şehirde popüler kültürle ilgili hareket edip de değer kazandıramıyorsanız, değer kattıramıyorsanız boşuna uğraşmayın. Bak Antalya Film Festivali, Adana Altın Koza, ya Kars'ta bile film festivali yaptılar. O sanatçılar geldiler o şehre. Sanatçı geliyor. Popüler kültürün en önemli aranjmanlarından bir tanesi geliyor kardeşim, sanatçı.
Yıllardır Manisa'da Mesir Festivali yapıldı. Kimin adına? Hafsa Sultan adına. Hafsa Sultan yakalandı, hastalıktan iyileşmiş. Nedir? Sultan. Peki Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde bulunan sanatçılardan Sultan lakaplı kim? Türkan Şoray. Davet edildi mi? Geldi mi? Bununla ilgili vizyonunuz eksikse benim yapabileceğim bir şey yok. Şimdi gelelim bu yakın zamanda tam da 31 Haziran'da Manisa Tarzanı ile ilgili programlar yapılacak. Çevre günleri anma, Manisa'yı Tarzan'ı anma. Dünyada çevrenin birinci planda çok önemli olduğu bir dünyada eğer Manisa Tarzanı'yla, çevre günleriyle, Manisa'nın endemik bitki türleriyle, Manisa'nın yeşile olan doygunluğuyla ilgili bir şeyler anlatamıyorsanız oturun ağlayın, kalkın ağlayın. Vizyonunuz sıfır. Sıfır, sıfır. Bunu anlatamıyorsanız, elinizdeki böyle bir argümanı, enstrümanı kullanamıyorsanız hiç boşuna debelenmeyin. Manisa Tarzan'ı dünyanın ilk çevrecisi. Daha önceki programlarda anlattım. Manisa'ya Irak'tan gelmiş, yerleşmiş Ahmet Bedevi burada ağaçlar ekmiş. Daha sonra Topçu Hacı, Hacı Topçu ve lakapları almış. Sonra Tarzan filmi vizyona girince çıplak gezdiği için Manisa Tarzanı denmiş ve bugün artık günümüzde, o günlerde deli dedikleri adam bugün Manisa Tarzanı olarak dünyanın en iyi çevrecilerinden birisi olarak biliniyor. Alın kardeşim, kullanın bu argümanı. Çevre adına ne yaparsanız yapın ama belediyeler Hacivat'ım Karagöz'üm kendi aramızda yaparsanız olmaz. Daha farklı, vizyonu geniş, misyonu katılımlı, motivasyonu geniş işler yaparsanız eyvallah. Yoksa ananızdan doğduğu gibi tanıtım yaparsanız Manisa Tarzanı zaten rahmetli olmuş gitmiş bu saatten sonra. Sizin ona, onun size faydası yok. Zaten adam bir tane Cumhuriyet madalyası, İstiklal madalyası vardı. Onun da nerede olduğu belli değil, kimde olduğu belli değil, sahibi yok. Be kardeşim. Aha, Manisa Tarzan'ın sahibi olmadığı gibi İstiklal Madalyası'nın da sahibi yok. Ve doğal olarak Manisa Tarzan'ını istenildiği gibi Dünya Çevre Günleri çerçevesinde anlatamazsanız bir şehri tanıtmaktan öteye hiçbir şey yapamazsınız. Sadece burada Manisa Tarzanı olarak belediye başkanları gider mezarının başında anarlar, çiçek koyarlar, geriye dönerler. Manisa Tarzan'ını andık mı andık. Hayırlı uğurlu olsun, bu kadar olur. Tıpkı Mesir Festivali'nin olduğu gibi, tıpkı diğer etkinliklerin yapıldığı gibi. Yani eğer elinizdeki argümanları satamıyorsanız, pazarlayamıyorsanız sınıfta kaldınız demektir. Pazarlama bu işin en önemli birinci sırada olan bölümü. Pazarlayacaksınız, malınızı pazarlayacaksınız. Dünyada çevrenin Doğallığın, doğal ürünlerin, ağacın, yeşilin, ya her sene orman yangınından da içimiz kan ağlıyor. Böyle bir durumda Manisa Tarzan'ını ön plana çıkaramadıktan sonra ne yaparsın be birader? Abim, güzel kardeşim, dayı. <laughs> Anlatacaksınız Manisa Tarzan'ınızı. Sadece Haziran'ın ilk haftasında değil, defalarca, defaatla yıllar önce bir tane Manisa Tarzanı filmi çevrildi. Hatta yapımcısı Cengiz Ergün'dü. <laughs> Bizim Cengiz Ergün değil ama. Manisa Tarzanı filmiyle bile anlatamadınız kardeşim. Yani öyle bir film çevireceksiniz, sağ olsun Talat Bulut çok önemli bir oyuncu. O yıllarda ses getirdi. Ama bunun yeniden yeni versiyonlarından çekilmesi lazım. Ya dünyada Tarzan filmi defalarca çekildi be kardeşim. Defalarca. Çocuklara ait olanı ayrı çekildi, animasyonlusu. Tarzan filmi defalarca ayrı ayrı çekildi ya. Biz de Manisa Tarzan'ını defalarca animasyonlu şöyle böyle defalarca tanıtmalıyız. Sağ olsun, var olsun Manisa'daki yöneticiler bu konuda yatmışlar kulağının arkasına, yatıyorlar be abim be, yatıyorlar ya. Geçen gün söyleyince kızıyorlar. Fatih Sultan Mehmet'in doğum tarihiyle ilgili öyle büyük bir hata yapmışlar ki Şehzadeler Parkı'nda. Ya adam 1453'te İstanbul'u fethetmiş Fatih Sultan Mehmet. Oraya bir tane Fatih Sultan Mehmet'i tanıtan bir mezar taşı gibi <laughs> bir şey koymuşlar. Adını ne söylüyorlar onu da unuttum. Bir mermer taş koymuşlar. 1453'te İstanbul'u, 1461'de Trabzon'u fetheden, şehzadelik yapmış bir adamın doğum tarihini 1462 yazmışlar be kardeşim ya. <laughs> Kim ne yiyor, ne içiyor, bunları nasıl yapıyorsun? Hadi Manisa'yı tanıt bakayım. Böyle mi tanıtacaksın? Fatih Sultan Mehmet'in doğum tarihiyle ilgili tarihi bir hatayı. Sonra sağ olsun Recep oranın sorumlusuymuş, aradı. Ben onu paylaşımda bulunmuştum. Dedi ki abi dedi bu konuyla ilgili bu hatayı düzelttik. Yarın bunu asacağız. Düzelttiler çok şükür. Bununla ilgili daha nice hatalar var. Nice hatalar var. Tarihi bir coğrafyada yaşıyoruz. Tarihimizi pazarlayamıyoruz. Kültür Yolu projesi de bununla ilgili yapılan çalışmalar da güzel mi oldu? Güzel oldu be kardeşim. Sahiplenirseniz bu iş olur. Kaldı ki ben Kültür Yolu projesiyle ilgili şunu da duydum. Ya işte tasarrufa gidilirken bu kadar bütçelerinden harcanması falan. Öğrendiğime göre, bak çok emin değilim. Çok öğrendiğime göre Turizm Bakanı bir fon oluşturmuş. Turizmle ilgilen iş adamlarından bir fon oluşturmuş. Bu fondan bu karşılanıyormuş. Böyle de bir şey duydum. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bak geçen gün Demirci'den belediyede basın işlerine bakan Nurullah bir fotoğraf attı. Bana çok hoşuma gitti. Demirci'nin en atıl olan yerlerinden bir tanesini belediye başkanı orada şöyle yükseltisi olan bir yerde şelaleler yapmışlar. Oradan sular akacak tepelerden, atıl bir durumdaydı. Orası şimdi bir park haline almış. Orada öğrenciler gidecekler, o şelalelerin dibinde oturacaklar. Demirci deyip geçmeyin. 25 bin tane üniversite öğrencisi orada eğitim fakültesinde eğitim görüyor. Her sene yani 25 bin öğrenci orada Demirci'yi, Manisa'yı tanıma fırsatı buluyor. Bununla ilgili daha önce Demirci biraz kendi kabuğunda olan bir yerde ama çok köklü bir ilçe olduğundan dolayı yavaş yavaş oraya bir şeyler yapılmaya başlandı. Demirci Belediye Başkanı da bu konuyla tebrik etmek lazım. Çünkü oraya şelalelerin olduğu görüntüler güzeldi. Hatta paylaşayım sizinle, görün. Gayet güzel olmuş. Oradan şırıl şırıl sular akacak, insanlar gidecekler orada. Bir anlamda dinlenecekler. Güzel olacak. Her şehre yapılan bu tür şeyler güzel olur. İyi niyetle güzel şeyler yapılırsa olur. Şimdi düğün konvoyları. <laughs> Bana çok komik gelen bir şey. Yıllarca müzisyenlik de yaptım. Düğün salonlarında ömrümüz geçti. Ama bu düğün konvoyları akıl alır gibi değil. Ya zaten düğün salonlarında düğünler çığırından çıktı. Eskiden de öyleydi. Hiç olmaz. Eskiden akrabalar geliyordu, oynuyordu, bir araya geliyordu. Şimdi akrabalar düğünlerde bir araya gelmiyor. Düğün damatla gelinin ya da düğün sahibinin şovuna yönelik oluyor. O ayrı. O konuya girmeyelim. Düğün konvoyları. Ya Allah aşkına Sayın Valim, şu düğün konvoyları ile ilgili bir yasaklama getirin. Düğün konvoyu olmasın. Bak yaz geldi, havalar ısındı. Trafikte az evvel dedik ya, millet birbirini yiyor. Bir de havaların ısınmasıyla birlikte o ışıkta bekleyen insanlar çığırından çıkıyor. Hele bir de düğün konvoyuna takılmışsa geçemiyor. Kırmızı ışığı kaçırıyor. İşine geç kalıyor. Sinirler geriliyor. İnsanlar birbirine burnunu soluyor. Sonra camı açıp birbirine parmak sallıyor. Küfür ediyorlar. Ağıza alınmayacak hakaretler ediyorlar. Sonra kavga çıkıyor. Düğün konvoyu kimsenin işine gelmiyor kardeşim. Bir tane arabaya biniyorlar. Öndeki arabada kameraman yol boyu çekiyor. Hep aynı görüntü. Ondan sonra düğün bitiyor. Konvoy bitiyor. Bir bakıyorsunuz trafikte kavga edenler. Trafiği engelleyecek bu tür işlere. Düğün konvoyla yasaklayın gitsin be kardeşim. Bir de anormal derecede kornalara basıyorlar. O gürültüler, patırtılar insanları rahatsız ediyor. Düğün konvoylarının kimseye faydası yok. Yok bir o kadar ceza gelecek, bu kadar ceza gelecek. Yapmayın be kardeşim. Düğün konvoyları ile ilgili de alınmış bir karar varken fırsat bu fırsat, düğün konvoylarını yasaklayın. Yapmasınlar be kardeşim ya. Sonra kenar mahallelerde gezmesinler. Düğün konvoyu olmasın. Olmasın be abi. Hadi küçük illerde, küçük ilçelerde neyse ne de büyük şehirlerde kardeşim trafiğin bu kadar yoğun olduğu yerlerde yapmayın. Gözünüzü seveyim. Yapmayın Allah aşkına. Yani E5 karayolunda artık düğün konvoyu var mı? Yok. Olmasın ya. Olmasın. Manisa'da da olmasın. Turgutlu'da, Demirci'de de. Düğün konvoyu olmasın. Ne olacak ki arabaya binip dat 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 biz oğlanın şeyini kestik mi yapıyorsunuz? <laughs> Yani neyinden övünüyorsunuz? Ya düğün düğündür eyvallah baş göz üstüne. Düğün konvoyu olmasın. Bak düğün yapıyorsunuz, eğleniyorsunuz, iyi güzel hoş. Şovunuzu da yapıyorsunuz. Ama düğün konvoyları ile ilgili buradan Sayın Vali'ye diyeceğim odur ki yasaklayın be abi. Yasaklayın Sayın Valim. Ne olacak ya? Her şey sizde, mühür sizde. Şehir Hastanesi, Manisa Şehir Hastanesi TUSKA, Türkiye Sağlık Hizmetleri ve Akreditasyon Enstitüsü tarafından Türkiye'nin en iyi hastaneleri arasında 5'e girdi. Bu ne anlama geliyor? Hastane yönetimini, hastanede bu konuda emeği geçen herkesi tebrik etmek lazım. Ben daha önce söyledim. Serkan Sakan'ın başarılı olduğunu, İl Sağlık Müdürlüğü'ne yakışacağını, sonra Fatih Zeren oldu. O da eyvallah. Baş göz üstüne ama şehir hastanesini yönetmek bir şehrin İl Sağlık Müdürlüğü'nü yönetmekten daha zor. Ben bunu söylemiştim daha önce. Tekrar bak dediğimi teyit etti bu. İl Sağlık Müdürlüğü eyvallah baş göz üstüne orada getiriyor. Ama şehir hastanesi ya bayramdan sonra 9000 poliklinik oldu ya. Günde 4000 5000 poliklinik olması akıl işi mi yani? 9000 yani bayramdan sonra 9000 rekordu da ortalama günde 3000 ile 5000 arası insanlar hastanelere gidiyor. O doktorlarda muayene oluyorlar. Yani poliklinik sayısı 3000 ile 5000 arasında. Şehir hastanesi olmasaydı ne olacaktı? Soruyorum size ne olacaktı diye. Yapanların emeğine sağlık. Kaldı ki yönetenlerin de orada çalışan kapıdaki güvenlik görevlisinden başhekime, uzman doktorlardan hemşirelere, ebelerden çalışan görevlere varana kadar hepsine helal olsun. Bak o hastaneyi yönetmek kolay değil. Serkan Sakay'ı buradan tebrik ediyorum. İl Sağlık Müdürlüğü'nden daha iyi yönetiyor şehir hastanesini. Zaten şehir hastanesini yönetecek adam bulamadıkları için <laughs> sağlık müdürünü, yani sağlık müdürü bulmak kolaydı da o şehir hastanesini yönetmek kolay değildi. O yüzden garibim o kadar başarılı olmasına rağmen orada kaldı. Ama şehir hastanesi dediğim gibi gittiğinizde görüyorsunuz. Ya kolay değil şehir hastanesini yönetmek. Sadece Manisa'daki için demiyorum ama diğer bölgelerdekiler için de aynı şey geçerli. Şehir hastanesi ortalama günde 3000 ile 5000 polikliniğin yapıldığı yerde o insanlar elinden geldiği kadar emek ediyor. Akreditasyonun alınmasında emeği geçen o sağlık çalışanların hepsini tebrik eder, teşekkür ederim. Helal olsun. Başka da bir şey demeye gerek yok. Sonra siyaseten bakacak olursak, herkesin beklediği mevzu siyaseten. Milliyetçi Hareket Partisi enteresan bir şekilde Manisa'da sessiz sedasız kafasını toprağa gömdü, yani kuma gömdü, bekliyor. Milliyetçi Hareket Partisi Manisa'da daha önce 3 milletvekilliği çıkarmış. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazanmış, 3 dönem üst üste götürmüş. Milliyetçi Hareket Partisi Manisa'da nasıl bu hale geldi sessiz sakin bir şekilde? İlçelerde yok, ilde yok. Zaten topu topu bir tane milletvekili, o da yok.
Ya kardeşim, Milliyetçi Hareket Partisi'ni bu konuma siz nasıl düşürürsünüz? 3 milletvekili çıkarmış bir siyasi parti Manisa'da Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı 3 dönem götürmüş. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi'ne bakıyorsunuz, ortada yok. Milliyetçi Hareket Partisi'ni yönetenlere söylüyorum. Bakın, Milliyetçi Hareket Partisi'ni yönetenlere söylüyorum. Neredesiniz? <laughs> Bak, Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olduğundan dolayı takmış omuzlarına apoletlerini, geziyorlar. Haklı mı? Haklılar. AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi hadi ortada yok. Onlar iktidar partisi olduğundan dolayı biraz daha var. Ama siyaseten tabiat boşluk kaldırmaz. Fizikte kuraldır. Eğer o boşluğu dolduramayacak olursanız birileri doldurur. Cumhuriyet Halk Partisi bugün Manisa'da yerelde iktidar. Eyvallah. Ya AK Partililer zaten bir araya gelemiyorlar. Böyle bir boşluğu siyasette hiç kimse kabul etmez. Ve doğal olarak ben şunu söylüyorum. Bak, İYİ Parti Manisa'da ivme kazanıyor. Neden? O boşluğu dolduruyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Genel siyasetin de yansımasıyla beraber İl Başkanı Zafer İksir, ilçe başkanları sürekli bir gayret içerisindeler. Geçen Hasan Er Yılmaz geldi. Manisa'ya davet etmişler. Uzun zamandır Hasan Er Yılmaz da yoktu. Bir baktım onlarca gence rozet takıyorlar. İl Başkanı Hasan Er Yılmaz, ilçe başkanları hepsi oradalar. Gençlere rozet takıyorlar. Yani İYİ Parti diyor ki ben varım burada. Yani Türkiye genelindeki oy potansiyeli Manisa'ya da vurduğunda bir milletvekili yapıyor. D'Hondt sistemine göre hesapladığın zaman alacağı oy potansiyelinden bir milletvekili yapıyor ve il başkanı İYİ Partililer bunu korumaya çalışıyor. Ha, dönelim bu tarafa. Eğer MHP bu siyasi konjonktörü bu şekilde götürmeye devam ederse elinde kalan bir milletvekilini D'Hondt sistemine göre İYİ Parti ile yer değiştirirler. Ha, bir milletvekili çıkartır mı? Bu oy potansiyeline göre çıkartır. Ama süreç devam ederse öyle kolay değil. Yani 150 bin oy alıp bir milletvekili çıkarmakla 120 bin oy alıp bir tane milletvekili çıkarmak arasında dağlar kadar fark var. Yani 180 bin oy alıp bir tane çıkarmak, 150 bin oy alıp bir tane çıkarmak, 120 bin oy alıp bir tane çıkarmak. Dağlar kadar fark var be kardeşim. D'Hondt sistemine göre eyvallah ama bunu unutmayın. Eğer oylarınız erirse onları toparlamak öyle kolay değil. Bak, Cumhuriyet Halk Partisi uzun zamandır beklediği fırsatı bununla buldu. Ne kadar başarılı oturup konuşursunuz, tartışırsınız. Belediyelerin durumu ortada. Çok da iyi götüremiyorlar. Mevcut 4 tane belediye başkanı vardı. Alaşehir'de, Turgutlu'da, Akhisar'da Saruhanlı'yı kaybetti. O 3 tane belediye gayet iyi yerinde götürüyor. Araya bir tane de Sercan Okur Soma Belediye Başkanı katıldı. Besim Dutlulu, Ahmet Öküzcüoğlu, Çetin Akın gayet rahat götürüyor. Salihli'de de Mazlum Bey, eski milletvekili, soyadını unuttum. Ya gayet iyi götürüyorlar. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi bu ivmeyi, kazandığı bu ivmeyi devam ettiremezse bir dahaki seçimlerde bu alınan 16 tane belediye 6'ya düşer. Düşünün, Cumhuriyet Halk Partisi'nin daha önce Manisa'da belediyesi yoktu. Bugün 16 olduysa oylar, bak oylar size tekrar tekrar söylüyorum. Sel suyu gibidir. Geldi mi yıkar gelir, gitti mi yıkar gider. Bir başka programda görüşmek üzere.